Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır Miray kızla beraber video çekemedik. Biliyorsunuz ee, şu an biraz sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. O yüzden kızımla beraber video çekemedik.
Sarayım arkadaşlar çünkü virüs var.
Aferin benim kızıma.
Püh.
Peki virüste ne yapmamız gerekiyor kızım?
Maske takmak.
Başka?
Eldiven takmak.
Başka kızım?
Kolonya dökmek.
Neye döküyorsun kolonyayı?
Elimize
Ama kolonyayı dökmeden önce ne yapıyoruz ellerimizi?
yıkıyoruz.
Aferin sana kız.
Bir de sonra da dışarıdan gelince de aldığı şeyle dezenfektan ediyoruz.
Of, kurban olurum ben sana. Aferin benim güzel kızıma.
Hadi bakalım başlayalım.
Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi uzun zamandır e, Miray kızla beraber video çekemedik. Miray kızı özlemişsinizdir. Miray kız da sizleri çok özledi. Bugün yeni bir e, seri çekeceğiz Miray kızla beraber. Bu serimizin adı e, Hayvanları Tanıyalım.
Bunları tanımak.
Evet, Miray kızla beraber sizlere e, hayvanları tanıtacağız. Hatta şöyle bir şey yapacağız Miray'la beraber. Ne yapacağız Miray? Hayvanları e, buraya çağıracağız. Sihir yapacağız. Hayvanları buraya çağıracağız. E, tehlikeli olan hayvanlardan uzak duracağız.
Ve sarılacağız.
Korkacağız, sarılacağız birbirimize. Ama böyle sevimli olan hayvanları sadece izleyeceğiz. Hem sizlere tanıtacağız e, hangi hayvanların tehlikeli olduğunu, e, hangi hayvanların tehlikesinin olmadığını göstereceğiz sizinle Miray'la beraber.
Şekeri olmadı.
E, böyle bir seriye başladık. E, eğer beğenip e, videomuzu abone olursanız, like atarsanız bu tür videoları çekmeye devam edeceğiz bundan sonra.
Evet.
İnşallah bundan sonra e, kısa süreler içerisinde Miray Kız'la beraber videolarımız devamlı gelmeye başlayacak. Değil mi Miray Kız?
Hı hı.
Hadi otur bakalım Miray Kız.
B.
Başlıyor muyuz?
Evet.
Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Arkadaşlar like atmayı sakın unutmayın.
<laughs>
Hadi bakalım.
Evet. Şimdi
Çıkacak abık çıkacak kapat.
Miraycığım, şimdi ilk hayvanımızla başlayalım. İlk hayvanımızla başlayalım.
Bir dakika.
Şöyle yapalım.
Şöyle yapalım. Evet, bu hayvanımızın e, adı flamingo.
Evet.
Neymiş?
Flamingo.
Evet. Peki flamingo tehlikeli bir hayvan mı kızım?
Hayır.
Değil, değil mi bir tane?
Evet, bu sevimli.
Evet, sevimli bir hayvan. Ee, o yüzden onu seviyoruz.
Arkadaşlar, flamingolar su, suda yaşar.
Aferin kızım. Suda yaşar. Ee, bir kuş türüdür, değil mi?
Evet.
Evet, kuş türüdür. Peki çağıralım mı onu?
Evet.
İster misin?
Hı hı.
Odamıza çağıralım mı?
Tamam.
Tamam.
Hangi odaya?
Buraya çağıralım.
Tamam.
Sihir yapıyoruz. Nasıl yapıyorduk sihirimizi? Şimdi üç dediğimiz zaman flamingoyu buraya çağıracağız.
Hı.
Ama ne diyeceğiz? Flamingo gel, flamingo gel, flamingo gel.
Gel. Flamingo gel. Flamingo gel.
üç sefer dedikten sonra böyle yapacağız.
Hop.
Flamingo gelecek, tamam mı?
Tamam.
O zaman başlıyoruz saymaya. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Flamingo gel.
Flamingo, file.
Flamingo gel.
Flamingo gel. Flamingo gel.
Flamingo gel. Aa, geldi, gördün mü?
Evet.
Bak orada.
Hı hı.
Ne yapıyor? Çok tatlı değil mi?
Hı hı.
Aa, çok güzel. Bak bak bak. Ne güzel dolaşıyor değil mi? Çok güzel bir kuş türü değil mi kızım?
Evet. Ondan korkacağınıza gerek yok.
Evet, onlara korkmuyoruz değil mi kızım?
Evet. Ya da yanınızda gidersiniz, sadece birisini sadece seversiniz, o kadar basit bir şey.
<laughs>
Ama kötü hayvanları lütfen sevin, yoksa ısırır.
Evet. O zaman şöyle yapalım. Flamingoyu tanıdık. O zaman gönderelim flamingoyu. Nasıl gönderiyoruz? Flamingo git.
Flamingo git.
Flamingo git.
Flamingo git. Flamingo git.
Flamingo git. Evet, gitti.
Gitti.
Evet arkadaşlar, ilk hayvanımız flamingoydu.
Dakika.
Onu gönderdik. Şimdi ikinci hayvanımıza geçiyoruz.
Hmm.
Hayvanları tanıyacağız. Evet. Şöyle bakıyoruz.
Flamingo.
Şöyle bakıyoruz.
Oy. Ve bir sürü flamingo çıktı arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Şu anki hayvanımız çok tatlı bir tavşan.
Nasıl? Hmm. Tavşan.
Evet, çok güzel bir tavşan.
Havuç yiyen bir tavşan.
Evet.
Oy.
Peki tavşan ee, zararlı bir hayvan mı kızım?
Hayır.
Tehlikesi yok değil mi?
Evet.
Çok tatlı bir hayvan değil mi?
O sevilmidir.
Evet.
Hmm. Şimdi ta üç defa tavşan diye bağıracağız.
Tavşanı mı getirtelim?
Evet.
Buraya mı gelsin o da?
Evet.
Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz.
Bir, iki, üç. Tavşan gel. Tavşan gel. Tavşan gel. Aa, geldi. Çok güzel değil mi? Bak ne güzel yemek yiyor. Ne yiyor o? Havuç mu yiyor?
Evet, tavşanlar karnını doyurmak için her zaman gider havuç yer.
Ha, başka bir şey yiyor mu kızım?
Hayır, bir tek havuç yer.
Hayır kızım. Başka yeşillik tarzı mesela marul da yiyebilir. E, o tarz şeyleri yiyor kızım.
İki şey yiyor.
Çok tatlı bir hayvan ama değil mi?
Hı.
Tehlikeli bir hayvan değil.
Hı.
O zaman ne yapalım? Tavşanımızı da tanıdığımıza göre onu da gönderelim. Hadi o zaman. Bir, iki, üç. Tavşan git. Tavşan git. Tavşan git. Gitti. Tavşan da gitti. Evet. Şimdi diğer bir hayvanımıza bakalım. Diğer bir hayvanımızı tanıyacağız.
Evet. İki dakika durdursana. Bakayım kamera. Tamam, çekiyor.
Evet. Diğer bir kızımıza, diğer bir hayvanımıza bakalım. <laughs> Kızımıza diyor.
<laughs> Kızım.
Sen beni şaşırttın ya. Sen beni niye şaşırttın? He? Beni niye şaşırttın sen? Hadi bakalım, hadi düzgün otur, arkadaşlar görsünler. Evet, diğer bir hayvanımıza bakıyoruz şimdi.
Arkadaşlar bu hayvan çok tehlikeli, ben gördüm.
Hemen, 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 hemen.
Hmm. Burada bir tane maymun var.
Bir dakika kızım.
Bir dakika, ben geliyorum arkadaşlar. Maymunumu alayım. Maymun da gelecek çünkü.
<laughs> Evet, Miray kızın da oyuncak maymunu var.
Bakın.
Evet, şimdi diğer hayvanımız bu maymun değil kızım, bu goril.
Hı.
Hatta maymun diyelim biz buna. Yani maymun goril tarzı bir şey.
Hı. Hı hı.
Peki tehlikeli mi o?
Bismillah.
Tehlikeli mi kızım o? Tehlikeli mi sence kızım?
Hmm. Tehlikeli.
Şöyle, hem tehlikeli olabiliyorlar hem tehlikesiz olabiliyorlar.
Hı. Bir. Hı hı.
Nasıl oluyorlar? Mesela çok sinirlendirdiğin zaman eğer canını falan acıtırsan tehlikeli oluyorlar.
Evet.
Ama ona mesela yiyecek falan verirsen, mesela ne, ne çok yiyor onlar biliyor musun?
Hı.
Muz. Muzu çok seviyorlar.
Goriller mi?
Maymunlar, goriller. Mesela muzu çok seviyorlar. Muz veriyorsun, mesela fıstık veriyorsun, yer fıstıkları var ya kabuklu.
Hı.
Onlardan veriyorsun.
O da susuyor mu?
Tabii o da susuyor. Sonra su içiyor.
Sen seviyor musun muz?
Hı.
Sen de maymun musun yoksa? Maymun mu? Sen de mi maymunsun yoksa?
Ay.
He? <laughs> Gel bakalım gel.
Bunu götüreyim mi eve? Maymun.
Dur tamam kızım, götürürsün dur.
Değil mi? Ben
Şimdi şöyle yapalım mı?
He.
Çağıralım mı maymunuşumuzu da?
Evet.
Hadi o zaman şöyle yapalım. Bir, iki, üç.
Bir,
Maymun gel. Maymun gel. Maymun gel. Aa geldi. Bak ne kadar tatlı, görüyor musun? Hani zararsız aslında. Hani e, fazla bir zararı yok. Dediğim gibi eğer kızdırmazsan, canını acıtmazsan e, zarar vermez. Değil mi?
Hı hı.
Yiyecek verirsen sevinir. O da seni çok sever. Değil mi?
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Hayvanların hepsini seviyoruz.
Hı hı.
Hiç canlarını acıtmıyoruz. Tamam mı?
Bir tane şey var, muz var.
Evet, bir de muz alırız ona. Muz verirsin. Tamam mı?
Hı.
Gönderelim mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Bir, üç.
Maymun git. Maymun git. Maymun git. Gitti. Evet. Şimdi diğer bir hayvanımızı tanıyalım.
Evet bakın. Arkadaşlar bu çok korkunç bir hayvan. Ben gördüm çünkü.
Yok, dur bir dakika.
Siz göremiyorsunuz. Ekrandan soyuyorsun. Şimdi arkadaşlar bu çok tehlikeli. Bakalım inşallah bir tehlikeli hayvan gelmez.
Evet arkadaşlar, diğer bir hayvanımız kaplan. Oo. Kaplan.
Hı.
Ee,
Ben soracağım kötü mü diye, kötü mü, sevimli mi diye ben soracağım.
kötü mü değil kızım. Yani tehlikeli mi, zararsız mı? Mesela kaplan tehlikeli bir hayvan mı?
Evet.
Evet kızım. Kaplan ee, gerçekten çok tehlikeli bir hayvan.
Tehlikeli. Çünkü arkadaşlar o hayvan olduğu için nasıl bir şey söyleyeyim mi kaplanın? Kaplan çünkü herkesi korkutabiliyor çünkü bağırma sesleri de çok kötüdür.
Nasıl bağırıyor? <laughs> Oo, ben de çok korktum ya. Kalbim tuttu. Oo.
Çünkü elleri de böyle hareket diye kafasını kaldırıyor.
Pençe. Onun pençeleri. Evet arkadaşlar, kaplan diğer bir hayvanımız.
Tamam.
Evet, Miray kızın da dediği gibi tehlikeli bir hayvan.
Tehlikeli.
O yüzden uzak duruyoruz ondan.
Gidiyorum.
Ee, sadece şu an tanıyoruz biz onu.
Evet, onu getirmeyeceğiz.
Onu getirtelim mi, getirtmeyelim mi?
Ben de getirtmeyelim yoksa bize çok lazım.
Öyle mi?
Evet.
Bence getirtelim arkadaşlar, bir görsün, hemen gönderelim gitsin.
Tamam.
Tamam mı?
<laughs>
Ama tehlikeli olduğu için yani yanına ayrılmamamız lazım.
Hı. Tamam.
Tamam mı?
Olur, çok yaklaşayım.
Tamam. Hadi bakalım. Korkarak yapıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra göndereceğiz, tamam mı? Çok kısa bir zaman.
Tamam.
Hadi.
Tamam. Kaplan gel.
Kaplan gel.
Kaplan gel.
Kaplan gel.
Kaplan gel.
Kaplan gel. Anam geldi. <laughs> Sarılmamış. Oy, ses çıkartma. Ses çıkartma kız. Bizi görüyoruz, bize bakıyor şu anda. Ana, gönderelim mi? Çok tehlikeli olanları hemen gönderelim, tamam mı? Sessiz bir şekilde. Kaplan git. Kaplan git.
Ay, kaplan git.
Kaplan git. Oh.
<laughs>
<laughs> Gitti. Şimdi bir sürü hayvan var aslında, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi biz bunları şöyle yapsak daha iyi olur mu? Mesela biz bu videoyu seri haline getirtelim.
Hı.
Tamam mı? Seri seri.
Hı.
Ee, birkaç hayvanı böyle e, tanıtalım. Ondan sonra ikinci serisini çekelim. Ondan sonra üçüncü serisini çekelim. Ondan sonra dördüncü serisini çekelim. Ama nasıl çekelim? Nasıl çekelim? Eğer arkadaşlar videomuzu beğenirse, kanalımıza abone olursa, like atarsa biz bu serilerin devamlılığını getirteceğiz.
Abone olursa, atarsa. Numaranı getireceğiz.
Değil mi?
Gel gelecek de diyebilirsin.
Tabii, yani devamlı çekeceğiz.
Evet.
Öyle değil mi?
Yani arkadaşlar abone olursanız lütfen, yoksa yoksa serisi gelmez ama abone olursanız gelir.
Bir de like. Like.
Like atın. Lütfen bunu da atın.
Evet arkadaşlar, Miray Kız'ın abone, kanalına abone olun. E, like atın.
Çünkü bu benim kanalım.
<laughs>
<laughs> Benim kanalım.
Evet, çünkü bu Miray Kız'ın kanalı ve Miray Kız sizleri çok seviyor. E, o yüzden Miray Kız'a destek olalım lütfen. E, kanalına abone olalım. Videolarını beğenelim. Like atalım. Miray Kız'la beraber biz bu videoların, e, bu tarz videoların devamısı gelecek.
Devamlısı gelecek.
Dediği gibi.
Hı hı.
O zaman şu an için arkadaşlara hoşça kalın diyoruz ve onlara bol bol öpücükler gönderiyoruz.
Hı. Vur vur.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Bye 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 bye.
Görüşmek üzere.
Oh oh oh.